Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmedullaha teala ve nestağfiruh ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Alallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusikumullahu fi evladikum lizzekeri mislu hazzil unseyeyn fe in kunne nisaen fevgasneteyn felehunne sülüsa ma terak ve in kânet vahideten felehen nisf ve li ebeveyhi li kulli vahidin minhume sudusu mimma terake in kâne lehu veled fe in lem yekun lehu veledun ve verisehu ebevahu feli ummuhu sulus fe in kâne lehu ihvetun feli ummuhu sudusu min ba'di vesiyyeti yusi biha evdeyn abaukum ve ebnaukum la tedrune eyyuhum agrabu lekum nef'a feridaten minallah innallaha kâne alimen hakima. Sadakallahul azim. Kardeşler, bu ayet-i kerime Nisa suresinin on birinci ayeti. Mirasla ilgili bir ayettir. Günümüzde sık sık sorulan sorulardan birisi bu mirasla ilgili. Hocam babam vefat etti, geriye şu kadar mal bıraktı. Bunu şeriata göre nasıl taksim edeceğiz? Hocam İslam'da miras hukuku nasıldır? İslam'da niye erkek iki de kadın bir alıyor gibi sık sık sorular soruyorlar ve maalesef özellikle kadınlar iki meselede küfre giriyorlar. Birisi miras meselesinde, birisi de nafaka meselesinde. Mesela babaları ölüyor. Eğer kardeşleri derlerse ki kardeşim gel bunu İslam hukukuna göre bölüşelim, şeriata göre bölüşelim, biz şeriata tabiiz, Allah'ın hükümlerine tabiiz derse oradaki kadınlardan birisi kabul etmediği zaman, hayır kabul etmiyor, hani ikiye biri kabul etmediği zaman dese ki ben mahkemeye giderim, hakkımı ararım derse aynen de kafir olur. Çünkü niye? Hani kadına erkek eşitliği vardır. Bu ülkede kadına da erkeğe de bir birebir hak vardır dese aynen de kafir olur. Neden? Çünkü Allah'ın hükmünü kabul etmiyor demektir. O, o mahkemeye müracaat etmekle beraber şunu diyor: ey Allah, sen bana az verdin. Halbuki bu sistem bana senden daha fazla verdi. Ben senin hükmünü bırakıyorum, bu sistemin hükmünü alıyorum demiş olur. Allah korusun. Yine mesela boşanan kadınlar sürekli nafaka için müracaat ediyorlar değil mi mahkemeye? Halbuki Allahu Teala Celle Celaluhu İslam şeriatı eğer kadın boşanmışsa ve e, hamile değilse, hayız görüyorsa üç hayız müddeti kocasından nafaka alma hakkına sahiptir. Eğer hayız görmüyorsa üç ay nafaka alma hakkına sahiptir. Eğer hamile ise çocuğunu doğuruncaya kadar nafaka alma hakkına sahiptir. Bunun dışında kadın kocasından hiçbir şey talep edemez. Eğer sürekli nafaka için mahkemeye müracaat ederse yine küfre girer. Çünkü yine Allah'ın hükmüne karşı gelmiş olur.
Ve aldığı bütün para da haram olur. O şeriatın takdir ettiği sürenin dışında aldığı bütün para haram olmuş olur ve kul hakkı olur. Ama bugün Müslüman kadınların, hatta hatta Kur'an kursu hocası olan kadınların bunu yaptığını görüyoruz. Bana birisi telefon etti. Kur'an kursu hocası olan bir kadın kocasından boşanmış. Hocam benim nafaka hakkım nedir dedi. Ben de şöyle şöyledir dedim. Bak mahkemeye gidersen dinden çıkarsın Allah korusun dedim. Sonra duydum ki mahkemeye gitmiş. Allah korusun. Bu ayet Nisa suresinin on birinci ayeti. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Yusikumullahu fi evladikum lizzekeri mislu hazzil unseyeyn. Allah size evlatlarınız hakkında erkeğe kadının iki katı vermeyi farz kılmıştır diyor. Yani adam ölse, adamın işte bir kızıyla bir oğlu olsa miras üçe bölünür, üç paya bölünür. Bir pay kıza verilir, iki pay erkeğe verilir. Ayet bunu diyor, bakınız. Yusikum, Allah size vasiyet ediyor. Buradaki vasiyetten maksat emrediyor demektir. Yusikumullahu fi evladikum lizzekeri mislu hazzil unseyeyn. Allah size evlatlarınız hakkında erkeğe kadının iki kat pay vermenizi emrediyor. Miras meselesi ne peygamberin hükmüdür, ne mezhep imamlarının, müçtehit imamlarının hükmüdür. Mirasta kim ne kadar alacak hepsini Allahu Teala Celle Celaluhu kitabında beyan etmiştir. Fe in kunne nisaen fevgasneteyni felehunne sülüsâ mâ terek. Eğer adam geriye iki kız iki kız veya iki kızdan fazla bırakmışsa çocuk olarak, adam öldü, geriye iki veya ikiden fazla kız kaldı. iki, üç, dört, beş kızı kaldı adamın. O zaman diyor onlar adamın bıraktığı mirasın üçte ikisini alırlar. Hocam üçte iki geri kalan malı kim alacak falan? Adamın karısı var değil mi? Daha karısı varsa karısı alacak, babası varsa babası alacak, anası varsa anası, hatta babası anası yok, dedesi var, ebesi var, onlar alır. Bunlar da yoksa amcalarına kadar gider bu mesele. Ve in kânet vahideten felehen nisf. Eğer adam ölür de bir kızı geriye kalırsa, bir kız geriye kalırsa geriye bıraktığı mirasın yarısını o kız alır diyor. Günümüz hukukunda nedir? Hepsini alıyor değil mi? Eğer kimse olmazsa, mesela adamın bir kızı vardı, işte efendim yolculuk yaparken karısıyla kaza yaptı, öldü, geriye bir kızı kaldı. Ne yapıyorlar? Bütün mirası ona veriyorlar değil mi? Halbuki İslam'da öyle değildir. İslam'da adam ölür de geriye bir kızını bırakırsa o kız mirasının yarısını alır. Veli ebeveyhi li kulli vahidin minhumes sudusu mimma tereke in kâne lehu veled. Eğer adam ölür de geriye çocukları kalırsa, bir adam düşünün ki Ahmet öldü, geriye kızı, oğlu kaldı, önemli değil. Çocuğu kaldı geriye ama annesiyle babası da hayatta. Annesi ve babasının her biri oğlunun ya da kızının bıraktığı mirasın altıda birini alırlar. Yani anne baba da evladının malından altıda bir, eğer çocukları varsa altıda bir miras alırlar. Hem anne altıda bir alır hem de baba altıda bir alır. Çünkü Allahu Teala diyor ki burada Ve li ebeveyhi li kulli vahidin minhuma. Onlardan her biri diyor. Yani anne ve babasına gelince onlardan her birisi es-südüsü mimma tereke in kâne lehu veled. Eğer geriye çocuk bırakmışsa bıraktığı malın her birisi altıda birini alır diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Fe illem yekun lehu veledun ve verisehu ebevahu feli ummuhu sülüs. Adam çocuk bırakmadı. Çocuğu yok adam. Adam bekar olabilir değil mi? Zengin olabilir. Mesela otuz otuz beş yaşında olup da evlenmemiş ve çok zengin olan insanlar var. Ya da çocuğu olmamış, hanımı bırak, hanımını bırakmış, babasını annesini bırakmış. Eğer hiç çocuğu yoksa bu adamın, hanımı falan da yoksa, sadece annesi babası hayattaysa, annesi evladının malının üçte birini alır, geri kalan üçte iki ise babası alır. Yani miras üçe bölünür, bir hak anneye verilir, iki hak da babasına verilir. Fe in kâne lehu ihvetun feli ummuhu südüsü min ba'di vesiyeti yusi biha evdeyn. Eğer adamın çocukları yok da kardeşleri varsa annenin hakkını üçte birden altıda bire düşürüyor. Yani onlar kardeşler miras alamıyorlar baba hayatta olduğu müddetçe, ama annenin hakkını üçte birden altıda bire düşürüyor. Neden? Babaya daha fazla miras bırakıyor ki onun çocuklarına kalsın diye. Çünkü kadın evlenir giderse adamın şeyini, karısının, oğlunun malını başkasıyla evlenebilir değil mi? Kocası boşarsa ya da kocası ölürse oğlunun malını bir başkasına taşımış olur. Bundan dolayı da Allahu Teala Celle Celaluhu eğer kardeşleri varsa annenin hakkı altıda birdir diyor. Fakat bütün bunlar, yani miras, eğer bir adam ölür de mirası paylaşılacaksa mirası paylaşılmadan önce eğer vasiyeti varsa önce vasiyetleri yerine getirilir. Vasiyeti de malının üçte birini geçemez. Borcu varsa ilk önce borcu ödenir. Çünkü borç mirastan önce gelir. Çünkü borç kul hakkıdır. Adam ölmüş de geriye mal bırakmışsa, borçları varsa ilk önce borçları ödenir. Sonra vasiyeti varsa vasiyeti yerine getirilir. Ondan sonra da geri kalan mal Allah'ın takdir ettiği biçimde evlatları arasında taksim edilir. Abaukum ve ebnaukum, bunlar sizin babalarınız ve evlatlarınızdır. La tedrune eyyuhum agrabu lekum nefa. Hangisinin sizin için daha faydalı olduğunu siz bilemezsiniz. Allah bilir diyor. Bizi yaratan Allah, bizi bizden iyi bilen Allah, bizim ihtiyaçlarımızı bizden iyi bilen Allah'tır. Dolayısıyla Allah diyor ki hanginizin birbirinize daha faydalı olduğunu siz bilemezsiniz. Allah bilir. Dolayısıyla da ben mirası böyle takdir ettim diyor. Sizi sizden iyi bildiğim için, hatta sizin kazandığınız mal bile benim diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Çünkü rızkı veren Allah değil mi? Sen sadece ve sadece Allah'ın verdiği nimetlerle o malı kazanıyorsun. El Allah'ın, göz Allah'ın, kulak Allah'ın. Sağır olsan çalışamazsın icabında. İstediğin işte çalışamazsın veyahut da. İşte ayak Allah'ın, sıhhat Allah'ın. Bazen elin, ayağın, her şeyin yerinde olur da felç olursan ne olacak? Nasıl çalışacaksın?
Bu nimetleri veren Allah'tır. Sen Allah'ın verdiği nimetleri harekete geçirerek çalışıyorsun, para kazanıyorsun. Esasında rızık Allah'ındır. Allah da kendi verdiği rızkı kendisi taksim ediyor. Diyor ki ben böyle taksim ediyorum. Eğer sizler Müslümansanız, bana iman ettiyseniz, benim hükümlerime teslim olduysanız böyle yapacaksınız diyor. Feridaten minallah, bunlar Allah'ın birer farzıdır. Bak dedi ki Allah sonunda bu Allah'ın farzıdır. Farz nedir? Mutlaka yapılması gereken, mutlaka uyulması gereken emirdir. İnnallâhe kâne alîmen hakîme. Şüphesiz ki Allah alimdir. Her şeyi bilendir, hakimdir, hüküm verendir ya da her şeyi yerli yerince yapandır. Hikmet sahibi demek, yaptığı her şey yerli yerince olan demektir. Şimdi bunu Allah tehdit olarak burada vurguluyor. İnnallâhe kâne alîmen hakîme derken Allah yaptıklarınızı bilmektedir derken yani ne yaptığınızı biliyor. İslam'a uygun mu hareket ediyorsunuz? İslam'a aykırı mı hareket ediyorsunuz? Miras hukukunu İslam'a uygun mu paylaşıyorsunuz? Yoksa İslam'a aykırı mı paylaşıyorsunuz? Bunu Allah biliyor ve hakim olan Allah, hüküm koyan ve koyduğu hükümlerle insanları öbür tarafta yargılayacak olan Allah sizin hakkınızdan gelir diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Hakkınızda hükmünü verir ve cezanızı da keser. Demek ki bu ayette ne ifade etti? Bu on birinci Nisa suresinin on birinci ayetinde bir, adam ölür de geriye kız ve erkek çocukları kalırsa erkekler kızların iki katı hak alır. Eğer geriye sadece iki kız veya iki kızdan fazla kız bırakmışsa kızlar tüm malın üçte ikisini alırlar. Eğer geriye sadece bir kız bırakmışsa kız babasının tüm malının yarısını alır. Eğer adamın çocukları var da annesi babası da hayattaysa anne ve babanın her biri çocuğunun malından, ölen çocuğunun malından altıda bir hisse alır. Eğer adamın çocukları yok da geriye annesi babası kalmışsa annesi tüm malın üçte birini alır. Karısı falan da yoksa tüm malın üçte birini alır, geriye kalanı babası alır. Bu ayette bunlar anlatıldı. Bu, bu hükümler anlatıldı. Gelelim şimdi on ikinci ayete. Allah miras hukukunu iki ayette açıklamış. Birisi Nisa suresinin on birinci ayeti, birisi de on ikinci ayeti. Bir de Nisa suresinin yetmiş altıncı ayeti, son ayetidir bu. Kelale hakkındadır. Geriye hiçbir çocuk bırakmayan, baba da bırakmayan bir kimsenin mirası nasıl paylaşılacak onu beyan eder Cenab-ı Allah. Şimdi gelelim Nisa suresinin on ikinci ayetinde. Velekum nisfu ma terake ezvacukum illem yekul lehunne veled. Eşlerinizin yani hanımlar, adamın karısı öldü, çocukları da var. Karısından ne kadar miras alır adam? Senin benim hanımım öldü. Hanımımızın da malı var. Diyor ki çocukları yok. Velekum nisfu ma terake ezvacukum illem yekul lehunne veled. Evli olan çiftlerden adamın karısı öldü, çocukları da yok. Ne yapar? Adam karısının malının yarısını alır. Demek ki koca çocukları yoksa eğer ölen karısının malının yarısını alıyor. Peki geri yarısı ne olur?
Kadının babası varsa, anası varsa, kardeşleri varsa onlar alırlar. Fe in kâne lehunne veledun, eğer çocukları varsa, adam evli, çocukları var ve karısı ölmüş. Felekumur rubu'u mimma terakne min ba'di vesiyeti yusine biha evdeyn. O zaman adam çocukları varsa ölen karısının malının dörtte birini alır. Fakat diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu, bütün bunlar da borçları ve vasiyeti yerine getirildikten sonradır. Yani eğer o kadının borcu varsa mirasından önce borcu düşer. Eğer vasiyet falan etmişse benim malımdan işte şu, şu fakire, fakirlere şu kadar dağıtın ya da şu caminin yapılmasına şu kadar infakta bulunun. İşte Kur'an kursunun yapılmasına, medresenin yapılmasına, yol yapılmasına, köprü yapılmasına neyse artık şu kadar infakta bulunun derse, bir vasiyeti varsa üçte birini geçmemek, malının üçte birini geçmemek şartıyla onun vasiyeti yerine getirilir. Sonra kalan malı ne yapar? E, mirasçılar hakkı, e, arasında dağıtılır. Velehünne rubu mimma teraktum illem yekul lekum veled. Peki evli olan karıyla kocadan koca ölürse ne olacak? Şimdi biraz önceki anlattığımız kadın ölürseydi. Eğer koca ölürse ne olacak? Adam evli fakat çocukları da yok. Adam öldü. Felehünne rubu mimma teraktum illem yekul lekum veled. Eğer çocukları yoksa, kadının kocası ölmüşse kadın kocasının malının dörtte birini alır. yüz lira bıraktıysa yirmi beş lirasını alır yani. yüz bin lira bıraktıysa yirmi beş bin lirasını alır kadın. Çocukları yok, evli, kocası öldü, kocasının malını dörtte birini alır kadın diyor. Fe in kâne lekum veledun, fakat çocukları varsa, adam öldü, kocası öldü kadının, çocukları da var. Felehunne sümünü mimma teraktum in ba'di min ba'di vesiyetin tusine biha evdeyn. O zaman eğer çocukları varsa kadın kocasının malının sekizde birini alır. Yine bunlar da borçları ödendikten, adamın borcu varsa borçlarını ödedikten ve vasiyeti yerine getirdikten sonra diyor. Şöyle bir soru sorulabilir. Adamın dört tane karısı var, ne olacak? İslam'da dörde kadar evlilik var değil mi? Adam öldü, dört tane de karısı var. Bunun her birine sekizde bir mi verilecek? Sekizde bir birisi, sekizde bir birisi, sekizde biri birisi mi alacak? Hayır. Eşleriniz ölmüşse çocuklarınız da var. Eşleriniz ölmüşse diyor Cenab-ı Allah. Eşiniz ölmüşse demiyor bak. Bu sekizde bire kaç tane eşi varsa o kadar ortak olur. İki tane eşi varsa adamın sekizde biri iki kişi arasında paylaşılır. Dört tane eşi varsa sekizde bir dört eş arasında paylaştırılır. Ve in kâne raculun yurası kelaleten ev imra'etun ve lehu ehun ev uhtun felikulli vahidin minhümes südüs.
Geri bir adam düşünün ki kelaledir bu adam. Yani geriye çocuk bırakmamış bu adam ve bunun da kardeşleri var. Felikülli vahidin minhüme südüs. Bu kardeşlerin her birisine altıda bir hisse verilir diyor. Felikulli vahidin minhüme südüs. Adamın çocukları yok. Babası da yok hayatta. Kardeşleri var sadece. Kardeşlerinin her birisi altıda bir hisse alır. Velehu ehun ev uhtun. Yani bir tane kardeşi erkek veya bir tane kız kardeşi varsa altıda bir alır. Fe in kanu eksera min zalike, eğer bundan fazlaysa, bir kardeşten fazlaysa fehum şurekâ'u fis sulusu min ba'di vesiyeti yusa biha evdeyn. Onlar üçte bire ortaktırlar diyor. Eğer adam ölür de geriye çocuk, çocuk ya da babasını bırakmazsa ve kardeşlerinin sayısı da birden fazlaysa malın üçte birini kendi aralarında eşit olarak paylaşırlar diyor. Yine bu da borçları adamın çıktıktan ve vasiyeti yerine getirdikten sonra diyor. Gayra mudar, zarar vermek yoktur diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Hiçbir mirasçıya zarar vermek yoktur. Bizim köy yerlerinde eskiden ne yapılırdı? Babaları öldü müydü kızlara bir tekme vururlardı, ne kıza miras verirlerdi ne bir şey verirlerdi, değil mi? Köy yerlerinde babalarınıza sorun, çoğu zaman öyleydi. Halbuki bu İslam'da caiz değildi. Allah'ın hakkı neyse kıza da erkeğe de ne kadar hak verdiyse o kadar hakkı vermek mecburiyetindeyiz. Öyle diyor. Gayra mudar, zarar vermek yoktur. Vesiyeten minallah. Bunlar Allah'ın birer emridir. Bu miras ayetleri, miras hukuku Allah'ın birer emridir. Vallahu alimun halim. Allah alimdir. Yine yaptığınız her şeyi bilmektedir. Eğer buna göre yapmazsanız Allah yaptıklarınızı biliyor ve onun, onunla da sizi hesaba çekecektir. Halim, Allah yumuşaktır, merhamet sahibidir, lütufkardır. Eğer buna göre hareket ederseniz Allah sizin günahlarınızı affeder. Sırf Allah'ın emrine itaat ettiğiniz, Allah'ın emrine boyun eğdiğiniz için Allah sizin günahlarınızı affeder. Allah'ı halim olarak, yumuşak olarak bulmuş olursunuz diyor. Dolayısıyla kardeşlerim, bizler miras hukukunda Allah'ın hükümlerine bağlıyız. Allah'ın hükümlerine bağlı olmak mecburiyetindeyiz. Beş tane kardeşten birisi kabul etmese, erkek olsun kadın olsun. Erkek de diyebilir. İki, Allah ona iki kız, kadına bir vermesine rağmen erkek dese ki ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Hangi çağda yaşıyoruz? Kadın erkek eşitliği vardır. Ben kabul etmiyorum dese aynı anda kafir olur. Allah'ın bu ayetlerini inkar etmiş. Ya da kadın aynısını söylese, ben bunu kabul etmiyorum, böyle bir şey olmaz dese, mahkemeye gitse kafir olur kardeşler. Çünkü bu Allah'ın açık ayetlerini reddetmektir. Öyleyse neye göre hareket ettiğimizi bilmek mecburiyetindeyiz. Ağzımızdan bazen bir söz çıkar, dinle aramızdaki bağı koparır atar. Ondan sonra namaz da kılsak, namaz kılarken alnımız secdedeyken kafir oluruz. Çünkü Allah'ın bu ayetlerini inkar ettin, sonra da kalkıyorsun namaz kılıyorsun. Bir hükmü olur mu bunun? Allah'ın bir hükmünü inkar eden kafir olur. Ondan sonraki kıldığı namazın, tuttuğu orucun, yaptığı zekatların, yaptığı hayır ve hasenatlarının Hiçbir değeri olmaz. Çünkü Allah başka bir ayetinde diyor ki kim imandan sonra küfre saparsa habitat amaluhum, onun amelleri boşa gitmiştir diyor. Kur'an'da bir, Kur'an'ın bir harfine bile inanmasak, Allah'ın tek bir hükmüne, yüz hükmünden doksan dokuzunu kabul etmesek de, bir hükmünü kabul etsek de, doksan dokuz hükmünü kabul etsek de, bir hükmünü kabul etmesek Allah korusun küfre gireriz.
Hocam erkek ayet kabul edip kendi rızasıyla verebilir ama, değil mi?
Bu ayrı bir mesele. Yani mesela işte adamın adam öldü, geriye bir kızıyla bir oğlu kaldı. Yani burada bir Allah'ın hükmünü reddetmek yok. Erkek şunu diyebilir bacısına: bacım Allah ikiye bir demiş ama ben kendi hakkımdan sana daha fazla vereceğim. Mesela bire bir paylaşacağım dese bunda bir sakınca yok. Niye? Burada Allah'ın hükmünü reddetme yok. Ya ne var burada? Kendi hakkını başkasına hibe etme vardır. Bir insan hatta kendisinin evi var, bacısının evi yok, babasından da bir ev kalmış. Bacım hani Allah ikiye bir demiş ama ben almıyorum mirası. Hepsi senin olsun diyebilir mi? El cevap diyebilir. Burada kendi hakkını hibe etme vardır değil mi? Kendi hakkını başkasına hediye etme vardır. Dolayısıyla bu inkar değildir. Bu Allah'ın hükmüne karşı gelmek değildir. Bizim dediğimiz nedir? Eğer birisi derse ki şeriata göre taksim olsun derse ya da şeriata göre gelin taksim edelim derlerse ve birisi reddederse Allah korusun o zaman şeriatı inkar etmiş olur. Tamam kardeşler? Subhanakallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.